Son gelişmelerle NATO zirvesi yüz yüze yapılmayan ve aradan geçen zaman sonrası yapılan bir yüz yüze görüşme nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Ben sizin programınıza ilk defa katılıyorum. Bu vesileyle tabii size de başarılar diliyorum programınızda.
Teşekkürler efendim.
Başlayalı bir süre olduğunu farkındayım ama ben ilk kez katılıyorum. Zirvede tabii ki masada birçok şey vardı. Gerek Türk-Amerikan ikili ilişkileri kapsamında, gerek NATO çerçevesinde, gerekse yine NATO misyonunun bir uzantısı olarak Afganistan konulu birçok konu görüşüldü. Anlaşıldığına göre görüşülmüş. Tabii ayrıntıları bilmiyoruz. Ancak dışarıya yansıyan ifadeler, beyanlar, özellikle ABD Başkanı Biden ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadelerine bakarsak çözülen herhangi bir şey yok. Sorunlar devam ediyor. Çözülmesini de ben şahsen olası görmüyorum. Yani Cumhurbaşkanı ifadesi var. Şuraya not almıştım. ABD ile Türkiye arasında çözülemeyecek hiçbir sorun yok diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ben aynı fikirde değilim. ABD ile Türkiye arasında ciddi sorunlar var. Ve bunların bir kısmının çözümü gerçekten mümkün değil. Çünkü ulusal çıkarlar çatışıyor. Yani tam bir çatışma halinde. Bunların çözülebilmesi için iki taraftan birinin çok ciddi taviz vermesi, yani ulusal çıkarlarından fedakarlıkta bulunması lazım. Bunu ABD yapar mı? Yapması için herhangi bir sebep yok. Türk hükümeti yapar mı? Yani ulusal çıkarlarımıza aykırı bir şekilde ABD'ye taviz verir mi? Örneğin Suriye'de vereceklermiş gibi bir izlenim var. Yani en azından bu istemeseler de bu izlenimi veriyorlar. Tabii bu kaygı verici. Yani bu ifade kaygı verici. Uluslararası ilişkilerde bu ifade veya benzer ifadeler <laughs> normal olarak kullanılmaz. Bu kadar yani çıkarlarınız çatışıyorsa. Şimdi dolayısıyla somut olarak gündemde bir tek Afganistan'daki Karzai Havaalanı meselesi var. Sizin beyan ettiğiniz bu 130 milyon dolar konusu miktar doğru olabilir. Tabii çok abartılı bir miktar. Yani Afganistan gerçeği ışığında çok çok abartılı. Bunu istemiş olabilirler mi? Olabilirler. Çünkü hükümetin şu anda ciddi bir kaynak sıkıntısı var. Bunu verirler mi? Bir kere önce kim verecek? Yani bunu kimden istiyorsunuz? Değil mi? Yani Biden'dan istediğiniz zaman yani Biden bunu hadi ben 130 milyon dolar vereyim diyecek mi? Yani öyle bir beklenti mi var? O da belirsiz. Dolayısıyla ortada bir belirsizlik var. Ama Bence asıl kayıp olan şey doğru soru. Doğru soruyu doğru kişilere sormadığımız zaman doğal olarak, kaçınılmaz olarak yanlış kişilerden yanlış cevaplar veya yanlış spekülasyonlar duymak durumunda kalıyoruz. Doğru soru şu aslında bence. Türkiye ilk kez Afganistan'a gitmeyecek veya Afganistan'a ilk kez asker göndermeyecek. 20 yıldır Türkiye Afganistan'da. Bu 20 yıl içinde Türkiye ne yapmayı hedefledi? Ve bu hedeflediklerinden ne kadarını başardı, ne kadarını başaramadı? Nasıl başardı, niçin başaramadı? Ne kadar para harcadı? Mesela bugün işte gündemde olan havaalanı yıllık 130 milyon dolar istenmiş. Hani sizin aktardığınıza göre olabilir. Türkiye zaten Kabil Havaalanı'nın işletmesini bir süredir yürütüyor. İşletmesinden sorumlu. Örneğin şu anda Kabil Havaalanı'nın, Karzai Havaalanı'nın yıllık işletme gideri nedir? Türkiye milli bütçesinden buna ne kadar para ayırıyor? Buna NATO ne kadar katkıda bulunuyor? Afgan hükümetinin merkezi bütçesinden ne kadar katkıda bulunuyor? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Bunların hiçbirini bilmiyoruz. İki, Türkiye şu anda işletmeden sorumlu. Yarın işletme ve güvenliği de üstüne aldığında buradaki risk çok yüksek, ciddi bir risk var. Bunu söylerken afaki konuşmuyorum.
Efendim Sayın Solmaztürk.
Ben geçmişte iki kez bu tür havaalanlarının güvenliğinden, korumasından, savunulmasından sorumluluk aldım. Bunlar kolay şeyler değil. Para verilse de kolay değil. Soru şu: Türkiye bu sorumluluğu, bu riski niçin almaya çalışıyor? 20 yılda neye hedeflemişti? Şimdi aynı hedefi, bu hedef ne? Türkiye'nin ulusal çıkarı ne? Bunların hepsi kayıp. Dolayısıyla boşlukta bu spekülasyonları yapıyoruz.
Efendim Taliban'dan da açıklama geldi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan anlaşma çerçevesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin NATO bünyesinde olduğu gibi çekilmesi gerektiğini söyledi Taliban açıklamasında bu konuyu duyurdu. Şöyle bir şey var. Biraz önce ben dile getirdim. 2015'ten 2020'ye kadar birbirinden farklı saldırılar söz konusu. Türkiye sadece o bölgede yani havalimanında güvenliği sağladığı vakit olası bir Taliban saldırısına yansımalar ne olacak?
Şimdi bakın, bu konu sadece havaalanı veya sadece Kabil meselesi değil. Bakın 20 yıldır orada uluslararası güç ve uluslararası toplum. Burada tabii iki birbirine paralel yürüyen iki harekat var. Biz Taliban'la savaşmadık. Öyle bir amacımız da yoktu. Biz ve bizim gibi bazı ülkeler NATO çerçevesinde esas olarak Afgan devletine yardımcı oldular. Bu yakın zamana kadar, yani bundan 5-6 yıl öncesine kadar sadece yani danışmanlık, eğitim konusu değildi.
Yani yerel altyapının geliştirilmesi gibi bizim sivil askeri ilişkileri dediğimiz askeri terminolojide bazı yardımlar da oldu. Sonra bunlardan vazgeçildi. Sadece eğitim ve danışmanlık desteği verilmeye başlandı. Ama buna paralel yürütülen bir savaş vardı. Yani ABD'nin liderliğinde, öncülüğünde başka bir koalisyon, NATO'nun dışında bir koalisyon Taliban'la savaşıyordu 20 yıldır. ABD bu savaşı kaybetti. Koalisyon bu savaşı kaybetti. Ve Taliban'la oturdu, bir anlaşma yaptı geçen yıl Şubat ayında. Ve Mayıs ayında, yani geçtiğimiz Mayıs ayında, geçen ay Afganistan'dan tümüyle çekilmeye söz verdi. Ancak Biden geldikten sonra bu kadar çabuk çekilemeyeceğini gördü. Şimdi 11 Eylül'e hedef verdi. Ama netice itibariyle birkaç ay sonra bölgede Amerikan askeri kalmayacak. Buna paralel olarak diğer savaşan koalisyonun bütün üyeleri çekilecek. Amerika çekilince kalmaları mümkün değil. Bu savaşan koalisyon çekildiği zaman NATO misyonunun da burada kalması mümkün değil. Yani bu çok açık. Bu çok açık. Yani herkes çekiliyor. Şimdi Türkiye bu işe girerken, yani bu işe aday olurken diyor ki ben Pakistan'ı alacağım, efendim yanıma Macaristan'ı alacağım. Şimdi bu Pakistan ve Macaristan'ı alıp Türkiye ne yapacak? Yani sadece Kabil Havaalanı için mi bu işe giriyor? Peki Kabil'in genel savunmasını kim sağlayacak? Yani sadece Afgan polisi, Afgan ordusu Kabil'i Taliban'a karşı savunabilecek mi? Kabil'i bırakın, Afganistan çok büyük bir ülke. Ülkenin diğer kesimlerinde şu anda yarısından fazlası Taliban'ın kontrolünde. Peki orada Taliban'la savaş nasıl gidecek? Savaş kaybedildiğinde bugün bile Kabil'in içinde siz bazı örneklerini verdiniz. Durum aslında çok daha vahim. Yani Afgan silahlı güçleri, yani emniyet güçleri, askeri, polisi Kabil'in içinde güvenliği sağlayamıyor. İşte örneklerini verdiğiniz ve vermediğiniz nedenlerle. Peki bu koşullarda Türkiye, Pakistan ve Macaristan'ı yanına alarak yani nasıl bir harekat öngörüyor? Hangi hedefe dönük olarak? Bütün dünya Eylül'den sonra herkes çekilince Taliban'ın